Bu neymiş ya?
Baksana, bu doldurulabiliyor yani, bu elektronik sigara doldurulabiliyor.
Hmm.
Çalışan yok mu burada ya?
Buyurun ben yardımcı olayım efendim. Şuradan China Shopping.
Aha Furkan Bey. Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba. Efendim o sağlığa zararlı. Boş verin efendim onu. Onun yerine size şöyle bonk verelim efendim. Bu neymiş lan kardeş?
Aa, maske falan da var ya, acayip ilginç ya.
Tak bakayım kafana. Aa! Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Bunun bir... Aa! Bir şey diyeyim mi? Bonk mask. Oğlum bununla cigara içip içinden burada yakıyorlar. Duman içinde kalıyor. Baksana burada Bonk Max yazıyor.
Ne lan, değişik bir şey.
Şurada da varmış. Oğlum itolitler nasıl yapmış lan bunu? Aa, baksana baba. Bu kadın bizim çantayı kaldırsın buraya koysun. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Aha.
Olaydan başlıyor.
Evet. Bak. Abla, aki, aki mehor. <laughs> Şimdi biz resmi olarak Paraguay'dan çıktık. Arkadaşlık Köprüsü'nü geçip Brezilya'ya geçeceğiz. Şansımıza yağmur da başladı. Elimde de şöyle churro var. Biliyorsunuz buraya özgü bir tatlı. Buradan çıkmak basit de bakayım Brezilya beni alacak mı? Çünkü biliyorsunuz yaklaşık beş önce çıkarken evraklarımı göstermeden çıktım. İlticamı bozdum. Hep beraber göreceğiz. Şimdi iki kilometre yağmurda yürüyeceğiz. Şu an bu üstünde bulunduğumuz köprünün adı Arkadaşlık Köprüsü. Paraguay ile Brezilya arasındaki köprü. Ve üstünden geçtiğimiz nehir de Parana Nehri. Çok uzun bir nehir. Dün sabah Lili ile beraber bir sahile gitmiştik, hatırlıyorsunuz. Burası da Parana Nehri'ydi. Baksana baba, Brezilya'ya girdiğimiz belli oldu. Deliler buldu hemen bizi gene. Ve daha önce geldiğimde de size söylediydim. Bu arkamıza bıraktığımız Ciudad del Este şehrine pasaportsuz geçebiliyorsunuz bu köprüden. yirmi dört saat hakkınız var. yirmi dört saatten sonra problem oluyor. Ben geçen geldiğimde pasaportsuz şekilde başkent Asuncion'a gidip on gün kaldıydım. Önermiyorum. Bu yasak. Yakalanırsanız hapis cezası var. Sadece alışveriş yapmak için burası yirmi dört saat kontrolsüz. Dediğim gibi eğer yirmi dört saatlik gelmişseniz buradaki yürüyüş yolunu takip ederek hiçbir kontrol görmeden geçiyorsunuz. Ama biz pasaportla gireceğiz. İnşallah bakalım. Beni alacaklar. Almazsa alırlar da borç çıkartabilirler.
Borç mu?
Aynen.
Geri döneriz baba.
Aynen baba, dermal baba sizin olsun.
İmigrasyon nerede ya? Ha, karşıda, gel gel karşıya gidiyoruz. Hayret, Brezilya medeniyete geçmiş. Bize böyle kağıt doldurtturuyorlar. Oh tamamdır. Sağ salim, sıkıntısız. Te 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 te. Sorgusuz sualsiz geçtim. Bir de içeride hatuna da Portekizce asılmışım. Tam bana yakışan şekilde. Şimdi Ramazan kardeşim bekliyorum. Ondan sonrasında da sınırı geçip oradan da Arjantin'e geçmeye çalışacağız. Bir saat içinde üç tane ülke değiştireceğiz. Şimdi biz sınırı geçtik. Brezilya tarafındayız. Burada da böyle küçük marketler falan var. Eczaneden Wi-Fi istedik. iki realdi. Ama hemen burada kardeşim bu odaya ben derken bedavaya aldık. Şimdi Uber çağıracağız. Yaklaşık bir on beş kilometre yolumuz var. Sonrasında da direkt Arjantin'e geçeceğiz. Brezilya'da kalmak istemiyoruz. Çünkü hem akşam hem internetimiz yok hem Brezilya paramız yok. O yüzden devam ki. Bak abi, tam Brezilya klasiği. Plastik masalar ve masanın üstünde de kokonat baba. Of be, ne kadar özledim. Şunu kaçırmayayım Ramazan şimdi. O ya, Brezilya'nın kırmızı masalarını bile özlemişim ya. Portekizce duymaya falan özledim. Seviyorum ya bu kaşmertoları. Şimdi değil ama daha sonra tekrar geleceğim inşallah. Burası arkadaşlar Foz do Iguaçu isimli şehri. İsmini buradaki şelaleden alıyor. Dünyanın en büyük şelalelerinden biri. Hem Arjantin tarafında var hem de Brezilya tarafında var. Oi papa. Gir lan içeri. Gir. Hola.
Tudo bem?
Bien.
Bora. É, Avenida Mercosul é lá na aduana da, na aduana da, da- do Brasil com a Argentina.
Sí, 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 sí. Sí, eh, no mucho longe, mejor para nos.
Sim.
Sí, sí. Muchas gracias.
Vou precisar só colocar o cinto de segurança.
Sí. Şimdi Uber'imiz geldi. Yaklaşık on bir kilometre yolumuz var. İnşallah hava kararmadan, yağmur da hızlanmadan varacağız. Sonra da Arjantin'e geçtikten sonra orada hattımız falan da var. Rahat rahat varacağız inşallah. Arjantin'e bizim çocuklarla buluşacağız. Eu saudade só Brasil safada mulher.
Sim.
Sí, en loco festa. Sí, mas outro ahora eu não quero. Arkadaşlar bunu siz fark ettiniz mi bilmiyorum ama ülkelerin kolaları farklı. Mesela Coca-Cola'nın markası aynı olmasına rağmen içindeki asit içeriği bence farklı. Ben Brezilya'nın Coca-Cola'sını Arjantin'den daha çok seviyorum. Kardeşim de bu arada Guarana içiyor. Nerede içti mi? Va. Buraya özgü bir içecek Guarana. Bol kafeinli. Arjantin'de falan yok.
Biraz değişik aynen. Red Bull da değişik biliyor musun burada? Red Bull'un tadı bambaşka. Viyana'da bambaşka, burada bambaşka. Ben Bre- Brezilya'da mesela içemedim Red Bull'u.
Hangisi daha güzel? Allah Allah.
Aynen. Tadı çok değişikti.
Baksana gene evsiz ablam falan. Aha baba ne çekindir hemen. <laughs> Ne çekin lan, lan kaçma. Çekerim lan, arabadayım ya. Koşmuyor değil mi arkadan, delikanlıyık. Şimdi biz geldik tekrar Brezilya sınırına. Şimdi buradan çıkıp Arjantin'e gideceğiz. Tekrar saat farkımız altıya düştü. Paraguay'da yedi saat gerideydik. Bir saat geriye gelince bu saatte gene hava aydınlık oldu. Hem üç ülke değiştirdik hem de hem geçmişten geleceğe ne bileyim bir sürü şey yaptık işte. <laughs> İnşallah son level kaldı. Adamlar resmen sınırı geçtikten sonra bir şehir daha yapmışlar ya. Biz şu an Brezilya'dan çıktık. Arjantin'e geçtik. Güya ama Arjantin sınırı nerede bilmiyoruz. Daha yürüyoruz. İleride bir köprü varmış, onu geçecekmişiz. Bakalım. Göreceğiz. Bu bizim için durmuş olabilir mi?
Tamam.
Otostop çektin mi?
Evet.
Ha.
Bir konuş. Telefondan da bak.
He. Hola.
Hola. Muy bien.
Hola.
¿Y tú?
Muy bien. Eh, nos queremos ir a Danua, Argentina. Hola, buenas noches. Tata, tudo bien? Como está? Tudo bom? Você é brasileira?
Sim.
Ah, perfeito.
E vocês?
Nós somos turcos.
Sim.
Sim, mas eu posso falar português quarenta, cinquenta por cento, melhor que nada. Sim, eu aprendi, mas último quatro meses eu fui Argentina. Agora eu aprendi espanhol.
Sim.
Agora eu não lembro muito português, mas melhor que nada.
Mas vai aprender.
Sim.
Cleide e Alana.
Eh, Cleide e Alana.
É, eu sou a mãe dela.
Furkan? Sim. Ah, tu eh, filha?
Ela é minha filha.
Filha, sim. Meu nome é Furkan Ramazan.
Mi nombre Ramazan.
Ó.
Sério, não tienes. Eu quero, mas não tienes. Mano, desculpa, irmão, mas eu tenho só crédito. Vem aqui, desculpa. Eu tenho credit card. Tu tienes? Q R code? <laughs> Allah Allah. Agua, agua. <laughs> Filha da puta. Boa noite. Şimdi arkadaşlar biz geldik. Puerto Iguazu isimli şehirdeyiz. Sağ olsun ana kız bizi merkeze kadar getirdi. Terminalin yanında indirdiler ama terminal nerede bilmiyorum. Bizim çocuklar da buraya yedi yüz metre mesafedeki hosteldeymiş. Çok güzel mangal kokuyor ya. Acıktık da baba. Oy. Kendi gölgemden korktum lan.
Oğlum şurada ne sallanıyor lan? Korkuttu ben. Ha, ayakkabımmış, ayakkabımmış.
Nerede?
<laughs> Bana çarptı gölgemden, korktum valla. Ki daha da inşaatı falan devam ediyor.
İnşaatı devam eden bir otel var. Buyurun.
Yani ben anlamadım. Baksana alt katında falan çok güzel lobisi falan varken üst katında da inşaat devam ediyor. Sonradan büyük ihtimal ek yapıyorlar. Buradan bir altı yüz metre yürüdükten sonra bizim Kaşmertolarla buluşacağız inşallah. Oğlum bunlar hostel. Oo, tam sizden bahsediyordum. Kardeşlerim. Vay.
Biraz kokuyor olabiliriz ama.
Dedem. Vay kardeşim. Dedem. Oo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bebeğim.
Ne yapalım kardeş?
Gençler nerede kaldınız siz ya?
Geldik baba, şu kelleri öpüyorum.
Ben başka bir şey demiyorum.
<laughs> Bu hareketler ne?
Bu yengeç, yengeç dansı kanka bu.
Ne oldu? E Y T mi vurdu bu dans?
Bitirsen olay şu. Köy, e, köy çıkışındayız, tamam mı? Bende offline translatör yok. Bunda da yok. İnternetimiz yok. Tırcılarla, arabalarla komünika edemiyoruz.
Ha.
Polisi de dedi ki bizim için, tamam mı? Adam zaten plakadan görüyor kimin uzun yol yaptığını. Her onuncu arabayı durduruyor, dedi ki bizim için lütfen, tamam mı? We go residencia you as okay dedi. Adam arada sırada durdurdu. Tırcıya söyledi bizim İspanyolca için. Bize tıra bindik. Olay bu.
Tamam. Siz.
Rüşveti de para oldu. Adama harçlık olarak verdi.
Arkadaşlar biz odamıza geldik. Burası bizim odamız. Kaşmerto kardeşlerimiz de burada yatıyorlarmış. Biz de buradayız.
Şans hissetmem kendimi.
Hoş geldiniz.
Hiç şans.
Neredeydiniz?
Keşke şimdi bir Y P F'te kalaydık.
<laughs> Kardeşlerim benim.
İptal, iptal edebiliyor musun?
<laughs> Az önce Y B B yanından geçme yapıyor. İyi hadi burada inek burada kalıyor.
Bir şey diyeyim mi sana?
Sera,
Aynısını Yusuf'la biz konuştuk. Daha hostel tutmadan bile o kadar alışmışız yani.
yemin ediyorum sana bu, düşündüm böyle gelirken dedim, iptal mi etsek burada mı kalsak diye falan acabasında alıştık artık nasıl evim gibi hissediyorum Y P F artık.
Öyle. Görüyor nasıl bunlar petrol almışım ama petrol iyi değil mi kanka?
Abi süper. Bak yemin ediyorum sana. Bak bazıları hayal kırıklığı tamam ama Y P F aşmış abi.
Aynen.
<laughs> Baba iyi.
Aşmış.
Bak karışan yok, eden yok, duşunu alabiliyorsun, yemeğini yiyebiliyorsun.
Bambaşka bir şey ya. Aynen.
He, internetin son hız çalışıyor.
Aynen. Müthiş yani.
Her şey müthiş. Beş yıldızlı otelde ne arıyorsan hepsi Y P F'de var.
<laughs> Aynen çok iyi.
Gerçekten.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere biz geldik. Sabahtan beri challenge'ın kritiğini falan yapıyoruz. Onlar şöyle falan diye ama biz yani yenildiğimizi değil aslında da çekildiğimizi kabul ediyoruz yani kardeşim çekildik.
Ben o konuda tam sözlerimi söylemedim.
<laughs> daha daha da hoca ama ben hayır, çünkü oylama yapsak demokraside ben onlardan olduğum için Ramazan maalesef ki kaybedecek yani.
Teşekkür ederim kardeşim.
Kardeşlerim hakkıyla kazanmadı. Sadece biz çekildiğimiz için onlar. Oğlum saç mı o?
Hı hı.
Kardeşim saçın uzamış baksana.
Tabii canım, ben de geçen bağladım da bir baktım bir gecede düş- dökülmüş.
Oğlum her yerde şey aradım lan. Kayu şapkası. Kayu şapkası bulursam kayu şapkası takacağım.
Vallahi verdim. Abi son e, gün aklımıza güneş kremi geldi. <laughs> Çantada güneş kremi var.
Moruk ben, moruk ben bir kötü oldum.
Kafa soyulmuş yanmış.
Kollarım, ensem, kafam, yüzüm, her yerim yandı.
Kafa kabuk bağladı.
Yatamıyorum, uyku- uyuyamıyorum. Ama bir şekilde hallettik ya.
Peki ne öğrendin? beş gün boyunca yoldaydınız böyle.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne değişti hayatınızda?
Hani kısa keseceğim, çok kısa keseceğim. Öyle bir duygusal anlar yaşadım ki hani şey şey raddeye geldim artık. Oğlum bu hayatta niye böyle salak salak şeyler kafa taktım? Ağlayacak raddeye geldim. Ama zaten videomu izleyenler vardır hani mikrofon dolayından sıkıntı yaşadığımı. O duygusal konuşmada mikrofon cızırtıyordu ve ses gidip geliyordu.
Evet, şansa.
O yüzden çıkardım. Hani şunu Ramazan da çok bilir. Çok kafaya takan bir insanım. Her şey problem büyüten bir insanım. Hani çadırda yattım. Beş gün boyunca ev e, ev konaklaması olmadı. Bir günde yemek yemediğimiz olmadı. Sadece chips, mips, bisküvi yedik. Bir arada işte lazanya yemiştik.
Vay.
Aynen.
Ama E P F'den yedik yani.
Ödüllendirdik kendimizi. Aynen E P F'ten. E P F'te oturarak yattık. İşte ne bileyim böyle otostop garında yerde yattık. O kadar duygusal anlar yaşadım ki. Yani duygudan duyguya girdim ve çok güzel. Yani gerçekten çok güzel hismiş. Yatak matak e, aramıyorum. Hatta yarışma bitti. Siz geri çekildikten sonra dedim hadi e, otostopa devam dedik. Hani otobüse binip direkt geçebilirdik.
Otostopla geldik ondan sonra biz yine.
Hala otostop dedim oğlum biz bitti ya, neyin challenge'ını, video da çekmiyoruz. Dedi hoşumuza gidiyor artık. Tükürüyoruz, küfür, küfür ediyoruz bazen.
Vallahi otostopla geldik ya.
Şey yaptık, taktik bulduk. Por favor diyorum, abi yere yatıyorum böyle. Lütfen diyorum, ağlıyorum böyle. Zıplıyorum. Gerçekten gerçek çok
Güzeldi ya.
Aynen.
güzel, çok güzel, çok güzel bir challenge'ti. Acayip hoşuma gitti.
Bundan sonra bir daha yaparız yani bu olayı.
Aynen.
Ve düşündük belki takım değiştiririz, bir yeni çekiliş yaparız, bir yeni challenge yapabiliriz. Bu
Aynen.
Duruma göre bakalım bir, bir dinlenelim.
tarz. Duruma göre aynen.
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 Dinlensinler onlar.
Dinlensinler. Ee,
Bizim arkadaşlar dediğimiz gibi odamız bura. Hepimiz aynı odada kalıyoruz. Kişi başı iki bin altı yüz peso ödüyoruz. Ne kadar? yedi dolar falan ödüyor herhalde. Bugün buradayız, yarın da buradayız. Ondan sonrasında da bakarız. Biz şimdi böyle biraz hasret falan gidereceğiz. Gırgır şamata, ondan sonra yarın kaldığımız yerden görüşürüz.
Daha ye- yemeğe gideceğiz büyük ihtimalle.
Demek istediğiniz bir şey var mı? Aynen, daha yemek falan gidecekmişiz.
sizi güzel bir yemek yerine götüreceğim.
<laughs> Vay kardeşim, Puerto Iguazu'lu olmuş bile hemen.
Gün yemeklerinde
Arkadaşlar biz şimdi böyle bir mekana geldik. Uzun zaman sonra kavuştuğumuz için kendi aramızda sohbet ediyoruz. O yüzden bugün böyle video çekmeyeceğim. Ama yemeklerimizi göstermek istiyorum. Bu en sevmediğim benim pizza Ramazan. Neydi bu? Fugazu'luydu değil mi? Soğanlı.
aynı soğanlı peynirli.
Ya arkadaşlar, soğanlı pizza seven kendine saygısı yoktur. Ben böyle bir tane milanesa söyledim. Şinitsel. Arjantin en yemeklerinden patates salatasıyla beraber. Böyle bin dokuz yüz elli peso. Bir tane de şöyle brownie söyledim. Çikolatalıymış ama üstüne de böyle bu ahududu mu oluyor? Böğürtlen mi?
Ee, Böğürtlen herhalde ya.
Oğuzhan'a da şöyle bir et geldi. Yaklaşık üç yüz gram asado. Günaydın, günaydın. Tata, tata. Normalde çok mutlu olmam lazım. Çünkü kaç gün sonra kardeşime buluştum. Ama maalesef ki çok hastayım. Bu Kaşmer Yusuf beni hasta etti. Bu yetmiyormuş gibi bir de şimdi şöyle bir konserveyi darlıyor. Kendine kadar bıçakla Gene şeftali konservesi almış.
Kaca.
Biz diyoruz böyle yapma diye ama dinlemiyor kardeşim. Ben şöyle bir günaydın şans öpücüğü. Saçları da uzamış. Burada da Oğuzhan kardeşim çok heyecanlı. Kendisine inşallah yarın kamera alacağız. Burada da kardeşim Ramazan var ama bugün Ramazan notu eksi. Ben çünkü çok hasta olduğum için Ramazan dedim ki markete gidiyorlardı. Dedim kardeş lütfen bana avokado, muz ve yoğurt alır mısın dedim. Benim dedim onları yemem lazım. Vücudum kendine gelsin. Tamam dedi. Yoğurdu unutmuş, muzu bulamamış. Abi bir avokado almış. Yemin ediyorum bowling topu gibi. Avokado yere bırakınca mermer kırılacak. Zaten benim biliyorsunuz Lil'in verdiği avokadom var. Büyüktür, onu göstereceğim. Düşün bak. Bir haftadır bunu bekliyoruz. Bu artık neredeyse olacak yani. Üç tane avokado olmuş. Üç de birbirinden sert. Neden Ramazan Bey?
Reis şimdi yok. Ben hayatımda avokado yememişsin. O kadar param yok ki alamıyorum. Senin kadar zengin değilim.
<laughs> Lan bak bak. Senden mi öğrendi bu gariban edebiyatını?
Yok. Ben neden galiba edebiyat?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Bu kesin bir şey yapıyordu, kamera çevirdim. <laughs> Bir şey diyecekti, ayıkmadım, bir anda kamera çevirdim ona. Bir şeyini gene yakaladım. Bir şey olmaz ya, editte atarız. <laughs> Bir de arkadaşlar aynı zamanda böyle bir havuzumuz var. Daha girmek nasip olmadı. Ama bir batak falan patlatırız ya. Yusuf buraya hava soğuyunca girer yani. Şöyle hosteli falan göstereyim. Böyle hamak falan var. Ben yeni gördüm ha, keşke bileydim yatardım. Yatmayayım kardeşim, çalışıyorum.
İ P F kadar rahat. Ben özledim ya. İ P F'i özledim ya.
Evet, özledim ya baba. En azından huzurluydu kardeş.
Vallahi.
Geldiğimizde ben
Adamla konuşmaya konuşmaya biriktirmiş bir patlama yaşadılar.
<laughs> dilleri şişmiş var ya ya. Biz biliyorsunuz arkadaşlar yenildiğimizi kaybettik. Kabul ettik. Tamam abi. Siz yendiniz, büyüksünüz ama. Vur, vur, vur. Ya tamam abi ya, ne yapacaksan biz kapıyız abi, vur kelleyi artık ya. Ya o dereceye geldik ya. Baksana ya. Bittik kardeşim, kalk gidelim ya.
Kendimi rahat hissetmiyorum. İ P F'e gitmemiz lazım.
Ha, kardeşim de böyle sallan sallan güzel. Oo.
Nasıl alayım burada?
İnşallah düşmezsin. Hmm. Böyle bir odamız var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Askeriye gibi dört erkek kalıyoruz. Bu hala bir şeyler yapıyor. Vazgeçme oğlum. Böyle. Dört kişilik odalar olduğunu düşünüyorum hepsinin. Belki özel odalı falan da vardır. Dediğim gibi biz buraya iki bin altı yüz peso veriyoruz. Aynı zamanda şöyle de bir mutfağımız var. Böyle uzun ince şeklinde devam ediyor hostelimiz. Buralarda sağ taraflarda da odalar var. Bir tane de şöyle küçük bebişimiz. Aşkım günaydın. Oy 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 ölürüm sana. Sen niye böyle boynunu bükmüşsün, kurban ölürüm sana. Oy.
Böyle de bir resepsiyon odamız var. Aynı zamanda masa tenisi. Güzel bir renk uyumu var. Şöyle de bir bahçemiz var arkadaşlar. Tam yeşilliklerin içindeyiz. Havuzumuz falan. Güzel yani. Tata tata. Oh be. Yeni yeni kendime geliyorum. Vallahi çok hastaydım.
Ha köpek geldi.
Ee, o fena ya. Karışım çok. Çok fena oldu.
Yok kardeş, Yusuf gelmeyecek. Yusuf bugün izin vermiyoruz.
Açma.
Asıl.
Köpeklerden bir korkuyor.
Ne korkuyorsun oğlum köpeklerden?
Böyle küçük köpek yavru var.
Köpeklerden kork.
Oy, oy, bebiş, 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 bebiş.
Yanına yaklaşma. Neymiş?
Arkadaşlar paraya ihtiyacınız varsa sakın bir şeye yatırım yapmayın. Bitcoin falan almayın. Gelin Yusuf'la iddiaya girin. Günlük kazancınız maaşınızdan daha çok olacak. Kardeşim az önce gene masa tenisinde bir şeyler kaybetti. Şimdi böyle havuzumuz var. Şöyle bir şey yapıyorlar.
Birden dalsana. <laughs> Lan pis pis. Dalsana birden. Soğuk mu?
Soğuk mu?
Soğuk mu?
Hava soğuk.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Suyun altına dal ama suyun içinden bu sefer, tamam mı? Suyun üstünden değil.
Oğlum bunun tadı ne?
Ben sana ilaç var ondan.
Klor tadı.
Klor değil.
Klor.
Ölür müyüm? Hadi atla hadi.
Oğlum mayomu giyeceğim.
Öyle atla.
He.
Hadi atla böyle.
He.
Hadi lan hemen.
Hadi atla oğlum, ne olacak?
Kanka her şey ortaya çıkar.
Var mı?
Ben bir şey olmaz oğlum. Editte atarım ben. Editte atarım.
Arkadaşlar sıkıntı şu, giyinecek tek şeyim bu.
Editte atarım ben. Editte atarım. Hadi lan.
Başka eşyam kalmadı.
Yiyor mu lan?
Başka
Yemiyor mu?
Ya ya.
eşyam yok. Oğlum derin mi bak kafayla çakılmayın.
Lan dur işte, yok oğlum bu. Derin değil oğlum.
Oğlum ba ba balıklama atla.
Hadi.
Soğuk.
Oğlum sanki bulaşık deterjanında yüzüyor gibi. Hadi sarıl bana.
Boğulacak lan bu.
Boğuluyordum ayı. Kaçmıyorsun bir yerde.
Hadi o, sen atlıyordun. Ne oldu?
Oğlum çok fena
Ne?
Hadi.
geliyor lan. Hadi hadi dede.
Hadi tişörte girsene tişörte.
Hadi.
Girelim lan.
Hadi dede.
Hadi giy.
Hadi.
Hadi.
Abi bekle.
Ya be.
Beni bir çekme. Beni bir çekme.
Ne?
Beni bir çekme oğlum.
Eşya.
Hadi tişört hadi.
Beni çek. Merhabalar.
Vallahi yengeniz arıyor.
Yani fark etmiyor artık.
Ya be.
Yengeniz arıyor bak.
Oğuzhan hadi, kızlar seni bekliyor Oğuzhan.
Hadi. Hadi.
Oğuzhan! Veynaki! Oğuzhan!
Hadi.
Veynaki! Hadi hadi çoraplarla çoraplarla.
Aa çoraplar da.
Arkadaşlar dört gündür tamam.
Hadi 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 çoraplarla geliyor çoraplarla. Bırak o be kamerayı be, çoraplarla geliyor.
Dört gündür dört gündür bu hosteldeyim.
Orayı çek orayı orayı çek orayı çek.
Güneşte bu ya böyle bir şey demedim ki.
Oğlum bu... Oğlum soğuk lan.
Millet kıyafeti zaten çok seksi oluyor. Biz niye Afgan gibi olduk böyle ya? Soğuk hadi.
Bu muydu içinde? Bunun için mi?
Ya ne istiyordun? Gondiklerin mi burada havuzda? Ne istiyorsun yani kardeşim? Yüzdük eğlendik. Ne bekliyorsun sen?
Beni çek, beni çekme. Kanka çıkamıyorum sudan yoksa.
Oha derinmiş lan burası.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Ya kardeşim bunlar kaç yaşında don giymeyi öğrensinler artık ya bunlara. Tuvalet eğitim falan verildi mi acaba bilmiyorum ya.
Çekme! Ananı bacını çekme! Ananı bacını!
Lan ne yapıyorsun lan?
Gözlerim
<laughs> Bana nasıl yaptı? Uhu, şimdi ise yeni ekipmanlarımı tanıtma vakti. Canım ailem, biliyorsunuz dün Ramazan'la beraber Paraguay'ın sınır şehri olan Ciudad del Este'ye gittik ve oraya gitme amacımız kendimize yeni ekipmanlar almaktı. Çünkü Ciudad del Este şehri, daha doğrusu Paraguay, elektronik konusunda Latin Amerika'nın en ucuz ülkesi. Çünkü vergi istemiyor ve aynı zamanda turist olduğunuzda yüzde on indiriminiz var ve güzel böyle bir ağlar zırlarsanız yüzde on iki, on beş, hatta toplu nakit öderseniz yüzde yirmiye kadar indirimler alabiliyorsunuz. Ama kredi kartı kullanırsanız yüzde altı daha fazla ödemek zorundasınız ve fatura kimin üstüne ise kredi kartı da onun üstüne olmak zorunda. O yüzden size tavsiyem nakit, dolar veya euro getirin. Gerçekten bu bölgedeki en karlı ürünleri oradan alacaksınız. Ben de çok şükür ki sizlerin sayesinde dün kendime birkaç tane yeni ekipman alabildim. Şimdi size onları tanıtacağım. Biliyorsunuz tripod benim kanayan yaram. Habire kırıyorum. Ama benim için değil. Kırılmak zorunda. En kral markayı da alsanız, demir yaptırmadığınız sürece, ne bileyim elastik plastik bir şey yaptırmadığınız sürece kırılmaya mahkum. Çünkü hem çok kullanıyoruz hem çantamıza koyuyoruz falan gibisinden. O yüzden ben de bir nebze kanayan yaramı durdurmak mı ne? Hemen uğraşamışım ya. Böyle GoPro Volta diye bir ürün aldım arkadaşlar. Ben şimdi paketi açarak sizin zamanınızı almayacağım. Yusuf'tan göstereceğim. Asıl alma amacım da Yusuf'ta görüp beğenmemdi. Şöyle yaklaşık bir on iki on üç santim uzunluğunda kalın bir tripod arkadaşlar. Bu kadar kalın olmasının sebebi içinde powerbank olması. Bu çok güzel bir özellik ve benim alma amacım da bu. Çünkü biz kamerayı şarj etmemiz gerektiğinde MediaMarkt, MediaMarkt diyorum. MediaMarkt benim adım. Bu arada MediaMarkt'la sponsorluk yap bir şeyler. Kamerayı Media moddan çıkartıp powerbank'e falan takmanız lazımdı. Yani aynı anda çekim yapamıyordunuz. Ama bunun içindeki powerbank'i şu kabloyu buradan, şurada bir yeri var. Buna takarak arkadaşlar Böyle kamerayı Aa, gir hadi, gir hadi. Böyle şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada ışığı da yandı şimdi. Birçok elektronik tuşu var. Kameraya hiç dokunmadan buradan kameranızı açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz, modunu falan değiştiriyorsunuz. Ve en sevdiğim özelliklerin biri de dediğim gibi bu aynı zamanda bir tripod. Buradan iki tane daha bacağı çıkıyor. Ve sağlam bacaklar arkadaşlar. Asla kırılmaz değil ama öteki GoPro'nun tripodlarına göre oldukça sağlam. Dediğim gibi en kral markayı derseniz kırılmak zorunda. Fakat bunun iki ayağı gövdeye tam kapatılıyor olması daha bir özellik. Çünkü ötekiler tam kapatılmadığı için çantanın içine takılıyor falan. Oldu olacak kırılıyor yani. Böyle açtıktan sonra yerden yaklaşık bir on beş santimlik bir yükseklik kazanıyorsunuz. GoPro'nun da böyle kafasını çevirerek yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bir ürün de arkadaşlar. Ben bunu Paraguay'dan almama rağmen maalesef ki yüz elli dolara aldım. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama gerçekten pahalı bir ürün. İkinci olarak da arkadaşlar karanlıkta çekim yapamadığım için ışık aldım. Görseli tam olarak şöyle kameranın tam üstüne takıyoruz. üç aşamalı ve aynı zamanda bir tane kapı olunca ışığını ayarlayabiliyorsun. İnşallah bir gün gece çektiğimde farkı anlayacaksınız. Gerçekten çok ihtiyacım olan bir üründü. Bunun içinse elli beş dolar para ödedim. Ve batarya sıkıntım olduğu için de iki tane de batarya aldım. Bunların da tanesine yirmi ikişer dolar ödedim. Ve aynı zamanda bir adet de Apple kablo aldım. U S B ve iPhone girişli. Çünkü kablom olmadığı için Powerbank'ten şarj edemiyordum. Bunun için de arkadaşlar yirmi iki dolar para ödedim. Ve bir tane de Powerbank'imi aynı zamanda kameramı şarj edebilmek için böyle de bir orijinal iPhone şarj aleti aldım. Aynı zamanda bizim ülke girişli. Öteki ülkeler falan zaten dönüştürücüde falan halledebiliyorsunuz. Böyleydi arkadaşlar. Bunlar için güzel bir para ödedim. Ama biliyorsunuz benim tüm amacım işim devam etsin, işim aksamasın, kazandığım parayla da ailem rahat bir hayat sürsün. Bana yeter. Bunları her zaman dediğim gibi sizler sayesinde aldım. Değerli vaktinizi bana ayırıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Evimden on on beş bin kilometre ötede beni ailenizden biri olarak görüyorsunuz ve her zaman iyi yorumlarınıza beni motive ediyorsunuz. Öncekilerde olduğu gibi bu da sizin sayenizde. Çok teşekkür ederim. İnşallah bu yeni ekipmanlarla sizin zevkinize uygun daha güzel videolar çekeceğim. Biz şimdi yemek yemeye doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Bir bana diyecek bir sana değil mi?
Aynen.
Ay. Oğlum bu fena değilmiş lan. Ayı!
Şov yapayım derken tutturamadı.
Bak şimdi bak, hazır mısın?
Of be.
Oy. Nasıl aldı be?
Bonus kulağa geçti.
Gidiyor oğlum. Ben anamdan raketle çıkmışım, hadi gel.
Bir şey. iki bir sana, beşte biter hadi.
Aa, onun buradan kısa olabilir mi? Ne oldu, tutamadın kardeş?
Oğlum top nereye gitti?
Topu görmedim ki, o kadar hızlıydı ki. Başarılar. Tebrik ediyorum. Bana karşı üç sayı almak kolay değildir.
Yanında. <laughs> Hadi gidelim yemeğe gidelim.
Bizim dede nerede? Daha telefon.
Bilmiyorum ki o içi mi geçti onun?
Yengeyle telefon konuşuyordu.
Telefon konuşuyor. Yenge, yengeyle telefon görüşüyor ya.
Zor baba, onun hayat da çok zor ya. Habire mantezi. Onu aşkım ben de seni severim Gilo. Aynen çocuklarla kalktı gece kahvaltı.
Ay unuttum, hemen aramam lazım.
Ve şu an ilk defa tripodumu taktım. Tel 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 tel. Ve ışığını yakacağım.
Dur dur dur.
Aynen bak bak şimdi ışığın farkı.
Of.
Wow, bir daha bas, bir tane daha bas.
Bir tane daha basalım. Oğlum bu bize gece, geceleri lazım.
Baba çok iyi. Bas bir tane daha.
Kapanıyor.
Bu da üçüncü aşaması. Bir tane daha var, dört var, dört var.
Oo, üçüncü aş dört tane aşaması var.
Dördüncüsü yanıp sönüyor.
Bak baba flash veriyor.
Vay anasını satayım.
Otostopla da buna.
Çok iyi ya.
Baba çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aynen böyle iyi arkadaşlar, gördünüz mü ışığın farkını? Ve elimde de tripodu. Çok iyi maşallah, çok mutluyum. <laughs>
Çocuklara böyle bayramlık elbise alırsın ya. Aynı o duyguyu yaşıyor bence şu anda.
Aynen şu an çok mutluyum baba.